Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırınsız, bol çikolatalı Alaska tatlısı yapacağız. Öncelikle 2,5 paket yani 500 gram kadar kakaolu petibör bisküvimi robottan un ufak olacak şekilde geçiriyorum. Bu işlemi bütün bisküvilerim bitene kadar devam ettiriyorum. Daha sonra pudingi için 2 paket çikolatalı pudingi tenceremin içerisine alıyorum ve üzerine 7 su bardağı süt ekleyip hiç topak kalmayacak şekilde karıştırıyorum. Daha sonra ocağa alıyorum. Hiç bırakmadan kaynayana kadar karıştırıyorum. Sonrasında sıcak olan pudingin içerisine çekmiş olduğumuz bisküvileri ekliyorum ve karıştırıyorum. Sonra blenderım ile hiç pürüz kalmayacak şekilde çırpıyorum. Bu işlemi sıcakken yapmanız gerekiyor. Çünkü soğuduğu zaman bütünleşiyor birbiriyle. Bu kıvamı aldıktan sonra borcamımın altını ıslıyorum ve karışımımı borcamıma döküyorum. Karışımımı borcama döktükten sonra düz bir zemin olacak şekilde spatula yardımı ile düzenliyorum. Ve soğuması için birkaç saat bir kenarda bekletiyorum.
Sonrasında üzeri için krem şanti yapımına geçiyorum. 2 paket sade toz krem şantiyi 1,5 su bardağı süt ile koyu bir kıvam alana kadar çırpıyorum. İstediğim kıvamı elde ettikten sonra soğumuş olan pastamın üzerine krem şantimi döküyorum ve düz bir zemin olacak şekilde her yere yayıyorum. Çikolatalı sosu için bir paket hazır çikolatalı sosu tencereme alıyorum ve üzerine 2,5 su bardağı soğuk süt ekliyorum. Ve hiç topak kalmayacak şekilde çırptıktan sonra ocağıma alıyorum ve altını açıyorum. Kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Sonrasında soğuması için bekletiyorum. Eğer soğuk olmazsa krem şantiyi eritecektir. O yüzden mutlaka soğuk dökün. Soğumuş olan çikolatalı sosumu krem şantimin de üzerine döküyorum. Bu şekilde düzenliyorum. Ve bir gece buzdolabında beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Ve benim tatlımın son görüntüsü bu şekilde. Bol çikolatalı enfes bir tatlı oldu. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.